Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Union Saint Gilloise fenerbahçe maçına tepki veriyoruz.
Tehlikeli kariyer sezonunu yaşıyor Puertas ve Amoura. Bu iki isim çok tehlikeli, dikkat etmemiz gereken isimler.
Allah'ın izniyle bu maçı alıp eve avantajlı bir skorla döneceğiz. Ben 2-1 fenerbahçe diyorum.
4-2 3-0 Fener.
3-0. Çok iddialı maça geçelim.
Bugün de hiçbir şey yok ha.
Top oyun alanını terk etti.
Out out.
Bir korner kararı daha yardımcı olması lazım.
Nasıl? Out değil mi?
İnşallah deplasmandan bir iki farkla çıkak da bir sonraki maç riske düşmesin.
İsmail'in itirazları var. İşte bu oyuncu Puertas, İsviçreli, İspanyol kökenli
Şırtma bizi bugün.
İlk dakikadan yemeyelim.
Montes ortayı, Nilsson,
Ha. Ha.
Lan yapma.
Yapma.
Çağlar. Bravo Çağlar, Osayi Samuel.
Bir an biz sarıları biz sandım.
Ben de öyle sandım.
En büyük kozları bu duran toplar. Montes, Szymanski kapat.
Of, çok fena maç ha.
Helalsin Szymanski.
Kaçırdı top.
Yapma onu.
Fred yerde kaldı. Faul beklentimiz var.
Hocam.
Puertas geçti. Çağlar.
Helal lan Çağlar.
Oo dede, çok fena maç oluyor he.
Ya.
Puertas.
Ha,
Çok hızlı.
Büyük ihtimalle onu Brighton'da başka bir Premier Lig takımında.
nefessiz maç. Fred orada niye düştü ki? Foul yok be.
Premier Lig olmazsa da
Fred oynuyor lan, güzel. Ben ilk 11'e bakmadım.
Kel, ben baktım kel bir tanımadım ilk de.
5 büyük liginde görebiliriz önümüzdeki yıllarda.
Helal lan
Oosterwolde'nin baskısı var.
Ama
Oster.
Rogers.
Ne?
savunmayı terk etti.
İngiliz stoper.
Kavuşamadı. Fener de çok güzel.
Tek top kaptık.
Aha.
Aha!
Aha.
Fred.
Ah be, niye öyle kötü
İşte bu Fred ama pası
Bir dakika,
sekti?
yetmedi.
Oosterwolde'nin ne işi var?
Sol kanada şimdi.
Harbi Ferdi oynamıyor mu? Osayi da var.
Tekla.
Ferdi nerede?
Ferdi'yi ben gördüm sanki.
Ferdi yok mu maçta? Ah be
Ah.
Yapma be Fred.
Fred.
Pası Van Hoyte.
Veremedi, vereydi bir tane var.
Nilsson'a dikkat edelim.
Yapma!
Ha.
Yapma!
Helal lan Çağlar. Helal.
<laughs>
Çağlar perdeledi Livakovic. Cengiz konuştur şu sihirli ayağını. Cengiz yaptı ortayı Çağlar'a doğru.
Güzel.
Çağlar indi.
Vur!
Gol! Osayi Batshuayi atmış be.
Offside.
Yes be.
Batshuayi gol!
Yok ya.
Gol gol!
Offside.
Yok değil.
<coughs> Vallahi.
Batshuayi! Hadi bakayım.
<laughs> Vallahi ben bilirdim.
Bu bir. Ben de offside zannettim.
Diyeceksin ki.
Bu bir lan.
Fark atalım ya.
<laughs>
Bu bir oğlum.
Fark atalım ya.
Batshuayi be. Helal lan Cengiz.
Fark atalım ya.
Hissettim ha, orada bir şeyler olacak dedim.
Ha?
Batshuayi bizim
<laughs>
Yes be.
Avrupa kahramanı.
Ülkesine. Çağlar maça en iyi başlayan isimlerden birisi.
Helal lan Çağlar. Batshuayi astı.
Galatasaray'dan iyi oynuyor bunlar.
Evet, şu an daha iyi oynuyoruz.
Tavana attı.
Bir de deplasman he.
<laughs>
Adamsın lan sen.
Helal lan.
En büyük golcüsü Batshuayi.
Sehirli değil de dedim ulan gol olacak.
O ben Tadic'e çok sevdim bu maç. Bir acıdım, bir şey oldu.
Eski takım arkadaşı Morris'i avlıyor burada.
Ben de. Ay oğlum, konferans mı geliyor lan?
Ay.
4 6 maçta 4 gol.
Çok kritikti, çok önemliydi bu gol. Ama maça en iyi başlayan
Of ya.
Hani bir sesi yok.
isimlerimizden birisi Çağlar'ın bir adele problemi var.
Gidiyor çıkıyor.
Devam edemeyecek. Ferdi girecek oyuna.
Hayır.
Bir an Ferdi stoper sandım.
Ferdi baban solu var.
Hadi.
Bastırarak yapabilir.
Attık.
Bu. Hadi lan Ferdi.
Koş lan Ferdi.
Ferdi gidiyor.
<laughs>
Ferdi ceza sahası 50 metrede
Hadi lan Ferdi. Tek başına.
Aha!
Ferdi sol ayağıyla
Ah be.
Ah be, vuramadım.
denedi.
Zayıf vurdu.
Ferdi muazzam bir depar.
<laughs> Daha kendine gelmedi.
He, iyi başladı.
Oyuna girdikten
Kendine
Yüzünü geliyor lan, benim
sonra
gelemedi çocuk daha.
uykum geldi.
topla ilk buluşmasında yaklaşık
<laughs>
Keşke sağla vursaydı.
70-80 metrelik bir depar, dribbling, vuruşu istediği gibi değil.
Oh, sarı kart.
Ha.
Alexander Blessin hemen tepki neden
He, buna sarı verdi.
Evet.
sarı kartı gördü. Maçın başından bu yana çok itiraz
Gitti. Bunlar teknik direktör.
Evet.
etti. Blessin karşılaşmanın hakemi Pineiro'ya burada kulübesinden
Bilesin ha. <laughs> Bilesin.
Git otur götün üstüne.
fırladı. Çok sert bir itiraz.
Bak bak bak.
Sarı kartı gördü. Acaba Szymanski çekti.
Haber boşluğu. Vur lan.
Ha.
Szymanski
Abi vur artık.
Szymanski. Aha.
aldı. Yine aldı.
Vur.
Hadi.
Aha.
Fred!
Gol be.
Ay baba.
Gol zannettim ya.
Fred!
<laughs>
Ne güzel olurdu bu gol.
Ah be. Ah, Fred de bir gol atamadı he.
Ne güzel olurdu bu gol. Fred!
Ha. Ha.
Şimdi onlar geliyor.
Gol zannettim ha.
Karşıladık.
Ha.
Ferdi. Çok sinirlendi Puertas.
Oğlum en iyi Türk Kenan diyecektim de pardon Ferdi ya.
Blessin'in de itirazları var. Pineiro maçın hakemi faulü verdi.
45 dakika oldu ya.
Gençlerde yani Ferdi.
Ha.
Ferdi de genç sayılır.
Pozisyon bu. İlk yarının son düdüğü geliyor.
Daha ilk yarı bitti.
İlk yarıda her şey
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Fenerbahçe 1, Gilloise 0. Mükemmel oynuyoruz bence.
Bir gol daha atacak Fener. Göre bakar.
Diyecek bir şey yok. Harika oynadık. Pozisyon da vermedik. Pozisyon da bulduk. Ferdi'nin pası Fred'e kısa olsa Fred'in az farkla kaçırdı. Yani 2-3 de atabilirdik. Güzel maç. Bence alacağız. Muhammed Amoura da sarı kart yedi. Diğer maçta yok. Şimdi ikinci yarıya geçelim. Bakalım ne olacak. Çok heyecanlıyım.
dikkatli olmamız lazım bütün duran toplarda.
2 dakika olmuş.
He.
Ha, ha, ha,
Puertas çok yüksek en arkaya.
Yapma!
ha, ha,
Ceza sahası dikkat. Dikkat Cengiz. Cengiz top
ha, ha.
Ay! Ah be
Güzel pas be yakala.
kontrol
Vay
tutsan.
edebilse
baba.
O ne ama, power shot gibi.
Batshuayi o kadar iyi bir pozisyon olacaktı ki.
Hep böyle ufak şeyleri kaçırıyoruz.
Özür diliyor Michy Batshuayi.
Aslında bunlar net gol fırsatı. Ufak ufak.
Sadiki. Puertas'a dikkat.
Aha.
Abi yemeyin ya.
Puertas. Puertas
Yemeyin
Oo!
Ayağına kaptık.
ya.
İsmail al.
Güzelsin lan.
İsmail ve Cengiz uzaklaştırdı.
Bu.
Tadic sakin diyor Cengiz'e.
Ama çok basıyorlar.
Bomboştu Tadic.
Harbi sakin.
İkiye atıp fişi çekmemiz lazım.
Çok fazla risk alıyorlar. Çok kalabalık geliyorlar.
Cengiz yerine Kent alsın ya.
Biz de bu bölgede vurabiliriz.
Vallahi Cengiz çık, Kent girsin. Zaten şov yaptı.
Yemeyelim yeter.
Bak maç temposu olmayan bir Kent bile Cengiz'den iyi oynar. Cengiz oynamayınca oynamıyor değil mi maçta?
Cengiz uzaklaştırdı Cengiz. Kaleci Morris'e kadar geldi.
Oynamayınca oynamıyor.
Tas.
Ha, çekimin Buraya.
Yaptı ortayı, kafa vuruşu,
Ha.
Vurdurma, vurdurma, yapma.
ceza sahası Livakovic, karambol, ikinci pozisyon,
Oo.
Abi çıkar.
uzaklaştırılıyor.
Ha.
Helal lan sana.
Aa, vurun.
Bravo
Ya.
Girmeyin birbirinize,
Fred.
Fred dik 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 dik
vur.
Tamam ne
dik.
Şimdi Osayi,
oldu ya? Ha.
Faul.
Faul faul.
faul, hayır.
Ha.
Git lan.
Ya böyle bir hakem yok ama he.
Hakem devam edin, kalk dedi.
Ha.
Çelme taktı oğlum.
Ha. Ha.
Top onlardan çıktı neyse ki.
O Allah'ın adaleti işte.
Tekrar uyarıyor Osayi Samuel'i.
Tamam daha aldatmayacağım.
Beni aldatmaya kalkma, sarı kart veririm dedi.
Bakalım aldatmış mı cidden?
Osayi Samuel'e.
Bir de sarı kart veriyor.
Hayır veririm diyor.
Tehlikeli geldiler. Tabii risk alıyorlar, kalabalık geliyorlar.
Bir dakika, cidden öyle bir şey olduysa bir şey demeyeceğim.
Sayısal anlamda daha fazla ceza sahamıza oyuncu sokuyorlar.
Göstersene.
Ama bu arada hakem haklı
Kurzawa mı la bu kim?
İki hamle birden.
olabilir biliyor musun? Bilmiyorum.
Lapusin çok süratli bir oyuncu ve Amari Lazare oyuna giriyor.
Bu hakem çünkü iyi karar veriyor. Öyle bir şey demezdi. O sayede aldatıcılık var. Hakemden bir kere daha özür diliyorum arkadaşlar.
Savici de çıktı.
Yo ben şu an burada dilemem, görmedim.
Döndü Szymański.
Taçı yardıma gelmiş. Szymański yapma.
Fred.
Helal lan.
Nefis bir topuk pası.
Helalsin lan.
Helal olsun be. Vay.
Fred sen manyak bir insansın
Szymański.
Vay
ya.
Güzelsiniz be.
Hele oyuncu.
Döndü Fred.
Fred helal olsun lan sana.
Fred. Of be.
Fred'in pası. Fred girdi içeriye.
Ha.
Ah be.
Kornere çıkmadı.
Ah be çıkmadı.
Helal lan Fred,
Ama
Helal olsun.
helal.
atağın başlamasına da izin vermedi Fred. Amari bomboş.
Yapma.
Fred kapat orayı.
Heh.
Helalsin lan Fred.
Ceza sahası Oosterwolde.
Helal lan Oosterwolde.
Böyle organize oluyoruz.
Oosterwolde. Fred çok sinirlendi. Çok rahat geldiler. Çok sinirlendi Fred. Makina.
Abi bak çok baskı yaptılar ya.
Makina Amora. Puertas Lapusin.
Çok çabuk eksiliyoruz.
Bir kontraya kalkmamız lazım.
Lapusin verdi Makina.
Yapma. Bir
Çok çabuk
Ceza.
şey yok lan.
eksiliyor.
Aha.
Bir şey yok.
Aha tuttu ne oldu ya?
Livakovic. Kalk dedi hakem.
Penaltı bekliyorlar.
Ne penaltısı?
Kalk dedi hakem. Baskıyı arttırdılar.
Yok bir şey.
Konsantrasyonumuzu biraz daha yükseltmeliyiz.
Ne penaltısı bekliyor?
Allah Allah. Buna penaltı bekliyor. Kendi takıldı topa.
Ha.
Nefis pas.
Helal olsun.
Aha.
Ferdi girdi ceza sahasına.
Hadi lan.
Ferdi.
Aha.
Vur. Ananı. Dondu.
Gol.
Gol kesin.
Evet.
Çekti.
Aha.
Ferdi.
Ah be!
Ah be.
Üstten dışarıya
Gol.
Lan be Ferdi.
Ferdi gol bekliyor.
Ben astı zannettim.
Ulan ne yaptın sen?
İyi de vurdu.
Ay aslanım benim.
Ah be. Adama çarptı harbi, itiraz ediyor.
Adama çarpmasan da göre.
Dede 3 ay sonra da şey başlıyor, Euro başlıyor.
Aynı Tırnava maçında olduğu gibi driplinglerle girdi
Ne?
Euro başlıyor 3 ay sonra, Avrupa Kupası var ya.
ceza sahasına. Fenerbahçe'de
Türkiye.
Evet.
hamleler gelecek. Ryan Kent ve Krunic kenarda.
Türkiye orada oynayacak.
Bak.
Ha, Almanya'da.
Oo.
Biraz oyunu tutmamız gerekiyor.
3 ay kaldı ona
Cengiz
Aa, Fred niye
da.
oynadı.
çıkıyor?
Sakat galiba.
Yerini Ryan Kent'e bırakıyor.
Oo, Ryan Kent'e.
Kent
Çok
Olsun bu daha iyi
Krunic.
kilit bir pas verdi
olsun.
Bu çok iyi.
Çağlar'a Cengiz duran topta.
Ama Fred niye çıktı oğlum?
Krunic girdi Fred'in yerine.
Lan ne alaka?
Çağlar'ın asisti Batshuayi'nin golüyle
Ben de anlamadım.
67 dakika oldu. Niye çıkmışsın?
Bu maçı satan hamle olabilir.
kapışıyor Nilsson, dikkat edelim.
Ay.
Nilsson ceza sahasında.
Ne oldu ya?
Vurdurma. Helal lan.
Helalsin lan sana.
Helal lan Oosterwolde.
Adamsın Oosterwolde.
Oosterwolde.
Bu patata.
Harika.
He.
Var ya biz Oosterwolde'u
Zovol burun.
İnanılmaz bir seviye
Bak
büyük paraya
atladı
bu zovol
satacağız.
Oosterwolde.
burunu çok çok acayip.
Bu
He.
Bu bir de genç dede, daha 21
Çok.
forvet
He.
yaşında.
karşısında risk aldı.
Oosterwolde 23 değil mi?
Ters kademede kornere gönderdi
Ha, Ha.
21.
Gerçekten her geçen gün, her geçen maç
Aferin ulan.
Bu hype çok iyi.
Oosterwolde
Defans o yönden. Harbi Oosterwolde da stoperde iyi ya.
seviyesini, çıtasını daha da yükseğe çekiyor.
Icardi'yi de yok etti.
Krunić'e sarı kart çıktı.
Al işte, tam gitsin Krunic, kaçırsın bir sonraki.
Rövanşta cezalı.
Evet. Oh, güzel oldu.
Köşe vuruşunu kullandılar.
Oynamaz.
Livakovic, Livakovic.
Yapmayın.
Krunic'i biz niye
Çıkalım.
Ya gol gol.
Abi birbirinize
30 sene?
Dzeko.
girmeyin Dzeko.
Dzeko!
Dzeko saçmalıyorsun bazen
Geçemedi kaptan.
Defansta ne çalımı Dzeko?
he.
Puertas.
Allah Allah.
Ha. Ha.
Hiçbir şey yok.
Montes'e
Helal lan sana İsmail.
Kapa.
Buna full kayıyoruz FIFA.
Uzaklaştırma.
Ha.
Ha?
Yok bir şey, devam.
Aldık topu.
Oosterwolde
Oosterwolde.
Hadi.
helalsin.
Helalsin lan.
Edin Dzeko.
Hadi ulan.
Bırak lan önüne.
Ver.
Hadi lan koş lan.
Oosterwolde.
Uç git lan.
Oğlum.
Atarsın.
Ha gol oldu.
Aa vur.
Ha gol.
Gol!
Gol! Gol!
Oosterwolde helal olsun lan sana.
Oosterwolde!
Ben demedim mi gol olur?
Adamsın lan sen.
Adamsın.
<laughs>
Orta sahada maçın adamı Oosterwolde be.
Oosterwolde!
Ben demedim mi?
Helal lan.
<laughs>
Helal lan.
Adamsın lan sen.
O defans attı ha demin.
Evet. <laughs>
Helal be.
Oğlum helal olsun lan sana.
Of.
Vay.
Ben biliyordum Oosterwolde ilk geldiği günden beri güveniyordum.
Vay. Vay kara oğlan vay.
Ben de güveniyordum.
Adam ya.
Nasıl bir son vuruş?
Oh be.
Topu kazanan
Helal lan.
Bak hıza bak hıza. Adam ya.
Daha oraya atmaz mı daha?
pasıyla
Of.
Açıktan geldi ha.
Az daha kaçıyor sandım.
Tam tam.
Çok iyi
<laughs>
Oosterwolde.
bitirdi.
bitirici vuruş.
Adamsın be. Ben Oosterwolde'u hep seviyorum zaten.
Ben ilk geldiğinden beri zaten aşırı ismine
Geldiğinden beri.
Daha bunlar kavuşamazlar.
hype'landım. Ben Oosterwolde forması alıyorum.
Evet daha bitti.
Çok benim gibi.
Oy.
<laughs> 90'dan
Oosterwolde.
Sıfır şaka, ben Oosterwolde
salladı.
Az önce söylemiştim.
forması alıyorum.
Niye?
Bu sezonki
Benim gibi. Direkt.
<laughs>
Yine maçı taşıdı he.
kalmamızı sağlayan Dzeko'yla beraber yaptığı kritik müdahaleler ve sonrasında da bu gol.
Hep zor durumda iş yaptı he. GS maçında da Oosterwolde olmasa yenilirdik.
Harbi iki kere Icardi yine kaleciyle karşı karşıyadan kurtardı.
Pastanın üstündeki krema da değil, çilek de değil, pastanın kendisi.
Güzel.
Bir tane daha atarız belki de.
Bir tane daha And she knows. She knows. atarsak bitti. Direkt geçtik turu.
Evet.
Taraftarlarımızın sahaya yabancı madde atmamaları
84 dakika. Ama uzatması da var değil mi?
Şimdi onlar risk alacak.
önemli.
Belki bir gol daha atarız.
Maalesef şu anda tahrike kapılan bazı Fenerbahçe taraftarları var.
He.
Yapmayın, atmayın ya.
Kaç dakika ver?
Bilmiyorum, daha vermedi.
Amani She knows.
Bence 4.
Ferdi, Dzeko.
Çok bir şey olmadı.
Hadi bir gol daha.
Helal.
Ah be, direkt ona verseydim ya.
Tadic. Tadic'ten Mert Hakan. Mert Hakan
Hadi bomboş geç.
Ah be.
Mert Hakan nereye çeviriyor?
penaltı beklentisi var.
Direkt
4.
Mert Hakan yaklaştırıyor.
4 dakika.
Sonra Ferdi'nin
Ha?
4 dakika.
Evet.
itirazları.
Ha.
4 dakikalık ilave süre.
Penaltı bekliyor mu? Yok.
Artı 4 oynanacak. Bakalım Mert Hakan.
Ya. Aa!
Ha? Gol.
Eline
Ceza
El
gelmiyor mu?
bilmiyorum, bir uyarı gelecek mi?
değil, kolundan vurdu.
Aa!
El.
Kol çok açık. Şey yok, kol çok açık.
Mert Hakan şimdi gene kavga edip kırmızı yedirtme birilerine ya.
Penaltı incelemesi devam ediyor. Yani sürmesi de çok enteresan.
Aha gidiyor vara. Aha 3 olacak. İnşallah atar.
Monitöre gidiyor Pinheiro.
Penaltı bence.
Martins'in uyarısı.
VAR'a giderdi
Aha
Sanki bir
Pinheiro'ya.
geldi.
vermeyecek hissi mi var? Verir ya.
Vermeyecek o. Aha.
Verir ya.
Aha.
Penaltı.
Penaltı be.
Ben demedim.
Hadi bakalım.
Hadi at da 3 olsun be.
<laughs>
Helal lan Mert Hakan.
Penaltı kararını verdi maçın hakemi Pinheiro.
Jacobi gol asist geliyor galiba.
Çok hakim helal olsun. Hakim çok güzel.
He,
Hakem iyi yönet.
Bir avantaj 2-0 ama 3-0 turun kapısını açmak demek artık bizim için.
hakem çok iyi yönetti. 3'e atarsak geçtik kesin.
Tadic kullanıyor.
Kaptan geçti
%1,
Hakim.
topun başına Burgess.
%1 milyon.
Hadi Tadic'e güveniyorum, bu maç kullansın.
Sarı kartı var.
La.
Aa, kırmızı yedi.
Aha. Yok.
Buna.
Sarı kart çıktı.
Sarı kart.
Burgess'a.
Sarısı yok muydu bunun?
Yok.
Tadic topun gerisinde.
Aha.
Tadic geldi.
Asarsın Tadic.
Attı attı.
Gol!
Gol!
<laughs>
Tadic.
3-0.
Burası çocuğa helal olsun ya.
Yes be.
Tadic.
Tadic! Fenerbahçe'nin sanatçısı.
3-0.
<laughs>
Fenerbahçe'nin
Bitti, tur bitti.
Bitti, aldık.
maestrosu.
Bir sonraki turdayız.
Bir dakika, sen 3-0 mı dedin?
He?
3-0 demişti.
Attı golünü penaltıdan.
3-0.
Union Saint-Gilloise'ın tabutuna
Bak koluna vurdu.
Bir sonraki turdayız.
son çiviyi çaktı.
Oğlum Mert Hakan iyi ki geçmemiş lan.
3-0. Tur
Hele gol at.
Hadi
kapısını
Helal.
bakalım.
ağzına kadar, ardına kadar
Yes be.
Hele şuraya bak.
açıyoruz.
<laughs>
Bitti tur.
Yes be.
Kadıköy'de şov var.
Harbi Kadıköy'de rotasyonla çıkarız.
Ay ay ay.
Yo.
Fenerbahçe'yiz oğlum, hayırdır?
Fenerbahçe oyun oynuyor.
Orada.
Hayırdır kardeş?
Bonucci'nin sevinci.
<laughs>
Hayırdır sen Ciloa kim?
3-0-3. İstediğimizden çok daha fazlasını alıyoruz.
Aa, var ya çeyrek finalde Bonucci falan da oynayacak.
Belçika deplasmanından.
Ne kadar zevkli olacak.
Ona.
Makina.
Daha bitti, istedik kadar gol
Nakusi.
Aa, boşuna oynayın,
at.
Ya ne golü ya?
geveleyin.
Daha verirler mi gol oradan onlara?
Djiku.
Boşuna
Mert
Ha.
oynamayın.
Hakan.
Dördü de yemeyin şimdi.
Ha.
Kaan'ın önümüze
Aha
Ve
koyduğu monitördeki
bitti.
maç bitti.
hatadan dolayı hala önünde sarı kart gösteriyor Burgess'a. Son düdük geldi.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Fenerbahçe 3, Gilloise 0-0. Oğlum ne oldu?
Tahminim tuttu 3-0.
Arkadaşlar ilk önce şunu diyeyim. Galatasaraylılar konferans diye ağlamış. Ağlamaya devam edebilirsiniz. Bu
Siz Köyferans'ta da yoksunuz.
arada bunu şeye diyorum. Fenerbahçelilere de aynı şekilde tepki veriyordum. Avrupa'da destekleyelim abi. Galatasaray'da bizim yenilmemizi isteyen Galatasaraylılara sesleniyorum. Ağlamaya devam edebilirsiniz.
İzlersiniz arkadaşlar. Biz Galatasaray maçında destek verirken aynısını yapan Fenerlere de dedik malsınız diye.
Aynen.
Şimdi de Galatasaraylılar alınsın.
Her neyse onu geçtim arkadaşlar, şunu diyeceğim. İsmail Kartal'ın kötü oynadığında söylüyorduk. Cidden bu maçı iyi çalışmış. Pozisyon bile vermedik. 3-0 bastık geçtik. Turu da aldık. %1 milyon yani. Çok artık kırmızı kar yağması lazım yani. Bizi Kadıköy'de 4 gol atıp yenmeleri için. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim, bir şey diyemiyorum. Bu arada skor tahmini tuttu. Videonun başında Arkadaşlar yemin ederim fake falan değil, cidden. Direkt videoyu açtık, skor tahmini yaptık.
Zaten canlı yayındaydık. İzleyebilirsiniz canlı yayın özetini.
Aynen canlı yayındaydık. 3-0 dedi. Ben dedim çok zor, imkansız. Cidden 3-0 oldu. Oosterwolde'nin gol mükemmeldi arkadaşlar. Bu mükemmel maç hatırına, tahmin etmesi hatırına like ve abone çökün arkadaşlar.
Çökün. Çökün.
Diğer videolar gelecek. Galatasaray tepki, Avrupa tepki. Bu sezon bence çok zevkli olacak. Siz de bizle beraber bu sezonu yaşayabilirsiniz. En azından tepki videolarıyla beraber izlemiş gibi oluruz. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada 100 abonede çekiliş olacak.
Hoş.
Bay bay.
Özgüveni tavan, eksik afili, avucuna almış seni besbelli, şirazeni kaydırmış temelli, incik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?